on yedinci soruyu değerlendirdiğimiz zaman soru kökü aşağıdaki dizelerden hangisi bu metinde verilen bilgiyi örneklendirmez diye soruyor. Metin ise şiirlerde en çok işlenen temaların başına özlem gelir. Özlenen kimi zaman sevgilidir, kimi zaman vatan, kimi zaman da sıla demiş. Sıla memleket demek, öyle değil mi? Memleket demek. Ve bu açıdan değerlendirdiğimizde sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu görüyoruz. Ceddlerimin mermerde seyrettiğim yazısı, bir saatin vuruşu, günün henüz yarısı, çocukların koşuşu, kuşların dem çekişi, mesut, mesut ediyor beni vatanımın güneşi derken burada bir vatan sevgisinin yer aldı, yer aldığını görüyoruz. Vatan özleminden bahsetmiyor, sevgiden söz ediyor. Dikkat, bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Fakat diğer seçeneklere baktığımız zaman özlem konusunun işlendiğini görüyoruz. Dilerseniz birlikte bir inceleyelim. A seçeneği diyor ki Yahya Kemal Beyatlı'dan, gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde, sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede? Geçmişe, sevgiliye bir özlem olduğunu görüyoruz. Bu nedenle A seçeneği buradan eleni veriyor. C seçeneğine baktığımız zaman Turgut Uyar'ın bir şiiri, herkesin bir umudu vardır. Bir savaşı, bir kaybedişi, bir acısı, bir yalnızlığı, bir hüznü. Çünkü herkesin bir gideni vardır, içinden bir türlü uğurlayamadığı, öyle değil mi? Yollamaktan güçlük çekiyormuş. Yani o yollayamadığı kişinin sevgili olduğunu düşünebilirim ve ona duyulan bir özlemin yer aldığını yine söyleyebiliyorum. Denizli'ye baktığım zaman Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın şiirinde uçun kuşlar uçun doğduğum yere, şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Yine bir memleket özleminin olduğunu görüyoruz. Böyle bir özlem duyduğunu görüyoruz. Peki, soru köküne tekrar baktığım zaman özlenin kimi zaman sevgili, kimi zaman vatan, kimi zaman da sıla olduğunu söylüyordu, memleket olduğunu söylüyordu. Ancak B seçeneğimizde ise sadece bir sevgi olduğunu söyleyebiliyoruz. Özlemden bahsetmediğini tekrar belirtiyoruz ve bu nedenle cevabımızın B seçeneği olduğunu bir kez daha dile getirmiş oluyoruz.